Biz biliyorsunuz hayatın keyif yönünü unuttuk. Ne zaman unuttuk hayatın keyif yönünü? Hatırlıyor musunuz? iki bin on dokuz senesi bir girdi. En son iki bin on dokuzda alabildiğimiz kadar keyif aldık almadık. Zaten bir sürü sorunlar yaşattı bize. Sonra bizim iki bin yirmiden itibaren keyif alan yerlerimiz köreldi. Ve biz tüm bir mücadeleyle iki bin yirmi üç yılında tekrardan keyif almayı deneyimlemeye başladık ama eskisi gibi keyif alamadık hiçbir şeyden. iki bin yirmi dört mesela iki bin yirmi dört senesi yine keyif alamadık. Uğraşıyoruz ama keyif alamıyoruz bir şeylerden, anlatabildim mi? Yani keyif almayı arzuluyoruz mesela hani aslında ama ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, para kazanıyoruz, sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Her şey bundan ibaret olmaya başladı. İşte Uranüs ikizler bunu kıracak. İnsanlar eskiden iki bin on senesinde, iki bin on iki senesinde, iki bin on üç senesinde e, küçücük paralara keyif alırlardı. Ya bir çay ocağında otururdu, çay içerdi. üç liraya beş liraya çay içerdi, orada arkadaşıyla muhabbet ederdi, hayattan keyif alırdı. Ama böyle bir şey yok artık. Yani insanların keyif alma e, şeyleri, dürtüleri sanki körelmiş gibi. Yani istediğimiz kadar uğraşsak bile, çok büyük paralar versek bile tatillere gidiyoruz, tatillerden keyif alamıyoruz. Mesela anlatabildim mi? Yani e, sanki böyle içimizdeki bir şeyler kopmuş keyifle ilgili. Şimdi işte o yüzden bu önemli. Bu niye bu kadar önemli? Bence en önemli kısmı bu.